Kadir İnanır mı, Tarık Akan mı?
Kadir İnanır. Çok karizmatik, çok yakışıklı, çok beyefendi. Yani gerçekten Türkiye'nin e, Türk erkeklerinden böyle ön planda olan bir salon beyefendisi diyecek bir tarzda.
Var mı öyle hatırladığınız bir dizisi?
Evet, Dila Hanım.
Dila Hanım.
Bayılıyorum.
İyi miydi?
Çok. Zaten orada Türkan Şoray da oynuyor. <laughs> Harika.
Türkan Şoray nasıl? Beğeniyor musunuz?
Kesinlikle. Yani onlar gibi e, büyük çınarlar, büyük insanlar bir daha olmayacak. Hakikaten çok üzülüyorum bu konuda. Ama keşke hiçbir şeyin özünü kaybetmeseydik de şu gün şu anda bizden sonraki gelen nesil de onları tanısaydı. Onlarla böyle ne bileyim sinemalarını falan. Biz hala izliyoruz mesela.
Kadir İnanır mı, Tarık Akan mı?
Kadir İnanır. Seviyorum, geçmişten gelen bir insan, topraklarımızdan gelen bir insan. Hani güzel filmler yapmışlar, güzel şarkılar yapmışlar zamanında. Seviyorum o insanları.
Hangi şarkısını dinledin?
Vallahi şu an hiçbir şarkısını dinlemiyorum. Çünkü bizim neslimizde yok, dinleyen yok. Hep eskidi onlar. Dinleyen yok.
Kadir İnanır mı, Tarık Akan mı?
İkisi de değil.
Kim?
İkisi de değil.
Neden?
İkisi de tasvip etmediğim hareketler olduğu için.
Sanat olarak soruyoruz.
Sanat olarak Kadir İnanır tabii canım. Kadir İnanır. Daha iyi bir jön bence.
Kadir İnanır mı, Tarık Akan mı?
Vallahi şu an yaşadığı için Kadir İnanır diyeceğim. Yani Tarık Akan da çok güzel insandı.
Neden?
İkisi arasında ayrım yapılamaz bence. Hem fikirsel olarak hem düşüncesel olarak hem de karakter olarak ikisi de kaliteli insan.
Bir oy versen.
Yani oy versem büyük ihtimalle Kadir İnanır'a verirdim.
Yaşadığı için.
Yaşadığı için yani tepkisini koyabiliyor. Net bir insan. Alaveresi dalaveresi yok. Neyse oyum der.
Kadir İnanır mı, Tarık Akan mı?
Her ikisi de.
Birini seçsen.
Abi her ikisi de baba adam.
Birini seç abi.
Her ikisi de baba adam. Diyecek yok onlara.
Anket yapıyoruz abi.
Anket de yapsan var ya, Tarık Akan da dört dörtlük, Tarık Akan da dört dörtlük. Bana göre.
Kadir İnanır mı, Tarık Akan mı?
Kadir İnanır. Filmlerini çok izledim. Çok güzel yani rol yapıyor ve sahneye şeyini aktarıyor yani. Bize ne diyeyim size?
Hissettiriyor.
He, hissettiriyor, aynen öyle.
Ben Kadir Ölen diyordum.
He, aynen öyle, onu izliyordum.
Kadir İnanır mı, Tarık Akan mı?
Ee, valla bu da zor bir soru. İkisini de ben çok seviyorum. İkisi de çok usta sanatçılar. Ama e, ben Tarık Akan diyorum. Rahmetli Tarık Akan. E, ya Tarık Akan biraz, ikisi de benim için çok değerli. Hem e, kişilik hem bir ünlü bir isim, futbolcu olsun ya da sanatçı olsun, e, karakteri benim için çok önemlidir. Karakter gerçekten çok şeyi ön plana çıkartıyor. İkisi de karakter ama Tarık Akan hani vefat ettiği için, rahmetli olduğu için Allah'tan rahmet diliyorum buradan. E, ben Tarık Akan diyorum.
Kadir İnanır mı, Tarık Akan mı?
Kadir İnanır ya.
Neden?
Adam belli yani, Kadir.
İnanır mı gerçekten?
İnanır.
İnanır diyor. Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Vallahi ben e, Tarık Akan derim. Yani kariyer olarak daha iyi beğenirim. Kad- Kadir İnanır'ı boş versen.
Teşekkür ederim. Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Yani ikisi de. Bence Kadir İnanır.
Neden?
Ya daha karizmatik.
Tarık Akan değil miydi?
Evet, Tarık Akan da öyle ama yani bana ikisinden birini sordum. Ben de birini seçmek zorunda kaldım. Ben Kadir İnanır diyorum.
Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Tarık Akan.
Neden?
Bilmiyorum ki. Öylesine.
Tanıyorsun.
Yani ta- filmlerini falan izledim. Onda.
Kadir İnanır da filmlerini izledin.
İzledim izledim.
Hangisini daha çok beğeniyordun?
Tarık Akan.
Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Tarık Akan. Her zaman şeydi Tarık Akan, e, mazlumun yanında, düşenin yanındaydı Tarık Akan. E, o konuda şeydi, çok netti. Kadir İnanır biraz daha özellikle son zamanlarda şey oldu ya, akil adam falan. E, o yüzden Tarık Akan. O her zaman yanımızdaydı çünkü biliyoruz.
Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Tarık Akan. Görsel olarak mı soruyorsun bilmiyorum ama ben daha çok karizmatik olarak görüşünü, duruşunu daha çok sevdiğim bir sanatçıydı. Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Kadir İnanır. Kad Kadir İnanır.
Neden?
Bilmiyorum. <laughs> Şu an uydurdum Tanımıyorum.
Tanıyor musunuz? Kadir İnanır'ı tanımıyor musunuz?
Bir şey söyleyeceğim. K- e, siyasetle ilgili bir şey.
Yok. Selvi Boylum, Al Yazmalım.
Ha, evet, evet.
Yeşilçam'ın iki sevilen ismi.
Evet. Karıştırmışım.
Tanımıyorsunuz.
<laughs> Evet. Aslında tanıyorum ama karıştırdım.
Peki Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Kadir İnanır.
Neden? Tarık Akan'ı tanıyor musun? O da damat Ferit.
Onu Ben ikisini de tanıyorum şu an. Kafamda canlandı ama bir sebebi yok yani.
Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Kadir İnanır. Neden? Gözleri çakmak çakmak da o yüzden. <laughs>
Güzel mi bakıyor?
Vallahi güzel bakıyor. Sempatik. Tam bir aşk adamı.
Oyunculuğu nasıl? Aşk adamı.
Aynen.
Selvi Boylum al, al,
Aynen. Aynen öyle.
Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Kadir İnanır. Neden? Ne bileyim. <laughs> Güzel oyun oynuyorduk.
İyiydi.
İyiydi.
Nasıl oyunculuğu nasıl?
Güzeldi.
Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Aslında hiçbir karakteri de sevmiyorum. Ama Tarık Akan diyorum.
Neden?
Ee, rolünü e, yapmacık yapmıyor. Ee, yani tam kendini rolüne verdiği için. O yüzden.
Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Tarık Akan. Ay, on daha böyle nasıl diyeyim? Daha efendi, daha mütevazi. Ona.
Kadir İnanır.
O da iyi, o da iyi sanatçılarımızdan da ben Tarık Akan.
Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Tarık Akan. Bilmiyorum, Tarık Akan'ı seviyorum. Kadir İnanır'ı da seviyorum. Oyuncuları seviyorum, Türk sinemasının oyuncularını ama Tarık Akan'ı sev daha çok seviyorum. Kadir İnanır'ı da severim.
Ama Tarık Akan.
Ama Tarık Akan tabii ki. Allah rahmet eylesin.
Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Ka- Kadir İnanır.
Bana daha sempatik, karizmatik, daha filmleri daha etkileyici geliyor. Tatar Ramazan filmi ya, bayağı bir filmlerde bence Kadir İnanır.
Kadir İnanır mı Tarık Akan mı?
Kadir İnanır. Onu seviyorum çünkü.
Onu seviyorsun.
Tabii.
Siz abi?
Adam yani.
Kadir İnanır.
Neden?
Seviyorum abi.
Tarık Akan'ı sevmiyor musun?
Yok.
Onu da, onu da seviyoruz ama Kadir İnanır daha iyidir benim için.
On, evet.
Hayır ya.
Tabii.